Her gün soru çözerek T Y T, A Y T matematiği bitiriyoruz. Sorumuz üç dört beş yıllarından geliyor. Pozitif negatif sayılarla son sorudayız. Gelebilecek en zor soru tipini inceliyoruz sizinle beraber. Hemen soruya geçelim. Siz de o sırada soruyu çözmeye çalışın durdurup. Hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. A, B, C gerçel sayılar için demiş. Çok ucu açık bir e, seçenek. A negatif demiş. A'nın negatif olduğunu şekilde belirtebilirim ben. A çarpı B negatif değil. Negatif değil demek hem pozitif olabilir demek hem de sıfırı da kapsayabilir demek. Arkadaşlar bu çok önemli. Ünlemi attım, ünlemi attım. A çarpı B negatif değilse A çarpı B hem büyüktür hem de eşittir sıfıra yazıyorum. Şimdi A'mızın küçük olduğunu biliyorum sıfırdan. Eksi yerleştirdim. B'miz ne olabilir? Hem eksi olabilir hem de sıfır olabilir değil mi? Çünkü sıfır olsun ki küçük eşitliği sağlayabilsin. Yani B'mizin iki tane seçeneği var. Şimdi üçüncü öncüle geldiğimde de B çarpı C pozitif değil demiş. Bunda da aynı şeyi uygulayacağım. B çarpı C pozitif değilse küçük eşittir sıfır yazıyorum. B'mizin eksi olduğu durumu inceleyelim. B eksi olursa C'mizin artı olması lazım. Aynı zamanda yine sıfır olabilir. Ve aynı zamanda B'mizin sıfır olduğu durumu incelemem lazım bu durumda. C'miz her şey olabilir. Her şey. Şimdi ben bu seçenekleri yazayım. A küçüktür sıfır değil mi? İlk seçenekte. Tamam, iki tane olasılık diyelim biz buna. A küçüktür sıfır yazdım. B küçük eşittir sıfır yazdım. Pardon. B küçüktür sıfır yazdım. Çünkü eksi olduğu durumu incele inceleyeceğim. C'miz hem büyük hem de eşittir sıfıra. Bu birinci olasılık. İkinci olasılıkta B'miz sıfıra eşit ve C'miz de her şey olabilir yazıyorum. Hey, problem değil. Daha sonra şimdi e, bu burada C'nin ucu açık olduğu için A ve C seçeneklerinde gördüğünüz gibi çarpım durumunda küçük eşittir verdiği için C'ye sıfır verdiğimde bu eşitlik sağlanır. A ve C direkt kafadan gider zaten. Doğru durumlar. Kesinlikle yanlış olanı arıyorum. Şimdi diğer öncüllere baktığımda gençler dikkatinizi çekmem gereken bir şey var. Şurası çok ucu açık. Ama şuradan yakalayabilirsiniz soruyu. Aslında bu soru on yirmi saniyede de çözülebilir. Anladınız mı? Çünkü bakın E seçeneğinde sıfır küçüktür B demiş. Yani B pozitif bir sayı demiş. B'nin pozitif bir, o, pozitif bir sayı olabileceği bir durum var mı? Yok. Zaten siz şurada aslında soruyu bitirdiniz. Ben soruyu neden uzattım? Eğer daha zor seçenekler verilirse ona göre önleminizi alın. Cevabım Edirne kesinlikle yanlış oldu.